Şimdilik Efe'nin vücuduna yeterli oksijeni biz sağlayabiliyoruz. Ama bu elbette geçici bir çözüm. Ve epey yorucu çocuk için.
Yani bütün halsizliği de çocukcağızın bu yüzden.
Evet müdürüm. Ani ve hızlı çöküş ihtimalinden korkuyoruz açıkçası. En kısa zamanda organı bulabilmeyi umuyoruz. Maalesef durum bu.
Tamam tamam hocam, sağ olun. Efendim?
Sayın müdürüm, hastamız nasıl? Duyduğuma göre iyiye gitmiyormuş.
Sen, sen ne yüzle arıyorsun hala? Ha?
İyi insan yüzümle arıyorum. Derdin var, dermanım bende. Gel inat etme. Ben yandım, sen de yanma. Yazık olmasın çocuğa.
Sado, sana bir şey diyeyim mi?
Ha işte şöyle. Tertemiz ciğer. Gel halledelim. Sen yoluna, ben yoluma.
Senden gelecek çağrının da Allah belasını versin.
Dedem kime kızdı öyle anneanne?
Bilmiyorum canım.
Zeynocuğum. Ne çizdin anneciğim?
Dedeme.
Bu deden mi? Amma sinirli çizmişsin.
Dedem çok kızdı telefonda bugün.
Bugün mü? Hadi ya. Kiminle konuşuyordu?
Yine o adamla galiba. O kötü adamla.
Kötü adam mı? Hangi kötü adam?
Ne oluyor Pınar?
Bir dakika anne. Ne duydun? Anlatsana anneciğim. Hı?
Dedem o adam aradı yine. Dedem de bağırdı çağırdı. Öldüreceğim seni dedi.
Sonra?
Sonra da gitti. Anneannem de vardı.
Nereye gitti söylemedi mi? Anne?
Hatırlamıyorum Pınar. Niye sıkıştırıyorsun çocuğu kızım?
Ya niyesi mi var anne? Ben gidiyorum. Zeyno sana emanet.
Pınar nereye? Pınar!
Hesap sormaya. Kolay gelsin.
Pınar, hoş geldin.
Oğlan nasıl abla?
Kötü işte. Nasıl olsun? Babam odasında mı?
Evet, evet de.
İyi.
Pınar!
Konuşmamız lazım.
Ne oldu Pınar?
Asıl sana ne oluyor ya? Ne yaptığının farkında mısın sen?
Ne yapmışım ben? Hı?
Torununu öldürüyorsun. Daha ne olacak?
O ne biçim laf Pınar? Ha?
Abi Pınar ablanın hali ne öyle ya?
Normal olmasını bekleme.
Bana hikaye anlat.
Çok zor şeylerle uğraşıyor.
Yine aramış seni. Sen yine terslemişsin adamı. Oğlumun son şansını nasıl kestirip atabiliyorsun ya? Efe hiç mi umurunda değil senin?
Pınar. Haddini aşıyorsun, kendine gel.
Asıl sen kendine gel. Seni tanıyamıyorum artık baba. Benim bildiğim Rıza Soylu torunu için her şeyi ama her şeyi yapardı. Ama sen, sen ayağımıza kadar gelen fırsatı hiçe sayıyorsun. Hem de sırf gururun yüzünden.
Haksızlık ediyorsun kızım. Haksızlık ediyorsun.
Kızın falan yok artık senin. O adama inadın yüzünden. Şansın varken oğlumu kurtarmıyorsan benim babam falan yok artık. Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Pınar. Pınar.
Kızım bir dur konuşalım.
Sonra abi.
Pınar!
Sonra.
Gitti mi?
Gitti baba.
İyi o zaman. Herkes işinin başına hadi.
Tabii tabii.
Anlaşıldı müdürüm.
Hadi, hadi arkadaşlar. Hadi.